Of var ya, uzun zamandır köyüme gelmeyeli ne kadar olmuştu. Bu eski yaşadığım yere geldiğim için çok mutluyum. Şuraya bakın, etraf cıvıl cıvıl aynı eskisi gibi. Acaba arkadaşlarım hala buradalar mıdır? Toprak vardı, kum vardı falan, bir sürü arkadaşım vardı. Aa, o da ne, orada biri var. Ya orası toprağın değil miydi ya? Camlarımı kırıyor o Şener mi yoksa? Ya baba şöyle bir izleyelim çocuklar bakalım. O Şener işte bu, evet hırsız Şener. Yo, araba çalmaya mı çalışıyor Şener, hala burada mı ya? Dur yakalayacağım onu şimdi, görür o gününü. Şener, Şener ne yapıyorsun burada böyle?
Ya sen nereden çıktın ya? Sen buradan taşınmamış mıydın?
Evet taşınmıştım ama bir köyümü ziyaret edeyim dedim. Yani ne bu böyle? Sen hala hırsızlık mı yapıyorsun? Akıllanmadın mı?
Akıllanmadım, akıllanmadım. Ne yapayım? Bu bende hastalık olmuş artık, hastalık.
Ya of Şener ya, of o çocuklar ya, şimdi de görüyorsunuz değil mi? Hasta resmen bu adam. Eğer siz like atarsanız Şener hırsızlık yapmaz bir daha, belki kurtulur. Hemen like atın ve abone olun. Ya Şener ya bak seni gel kurtaralım, tamam mı? Sen sıkılmadın mı ya hırsızlık yapmaktan? Ayıp bir şey bu.
Evet vallahi sıkıldım, sorma ya. Ben de kurtulmak istiyorum ama yapamıyorum ya.
Ya tamam Şener, gel seninle bir iddiaya girelim, tamam mı? Gel seninle yapı kapışması yapalım. Eğer beni yenersen istediğin gibi hırsızlık yapabilirsin. Ama beni yenemezsen de bundan sonra bir daha hırsızlık yapmak yok, anlaştık mı?
Tamam Buz, tamam anlaştık. Seni yapı kapışmasında yenerim ama haberin olsun.
Ya sen öyle san, sen öyle san. Gel hadi gel Şener, şu yapı kapışması alanına gidelim de görelim bakalım kim daha iyiymiş, sen mi ben mi?
Ve tabii ki de ben daha iyiyim. Tabii ki de, ne sandın?
Ha, göreceğiz göreceğiz çocuklar ya, siz de kimin kazanacağını düşünüyorsanız yorumlara yazın. Benim kazanacağımı düşünenler 6 yazsın. Şener'in kazanacağını düşünenler de 5 yazsın. Ya bak gel Şener gel ya, köye geldim de arkadaşlarımı görmeden seninle uğraşıyorum. Bu kadar olur anca. Bak gördün mü şimdi şu yapı kapışması alanına basacağız ve sonra da gideceğiz. Sen basmak ister misin?
Hayır Buz ya, ben basmayayım, sen bas. Bak korktum şimdi, kaybedersem bir daha hırsızlık yapamayacağım ya. Böyle şiş mi olur ya?
Ya olur tabii, niye olmasın. Bak basıyorum. 3, 2, 1. Gördün mü Şener? Geldik işte, geldik yapı kapışması alanındayız. Seni mahvedeceğim ya. Bugün seninle ne yapalım biliyor musun ya? Ben bu aralar çok korktum ve çok sevdiğim bir şey var. Tren yiyen diye bir şey.
Ne tren yiyen mi? Buz tren yiyen de ne ya? Ben onu gördüm televizyonda, haberlerde gördüm. Çok korktum. Nasıl yapalım onu ya?
Yo yaparsın, ne olacak? Tren yiyen işte ya. Bildiğin tren yiyen yapacağız. Tamam mı? Anlaştık mı?
Anlaştık tamam, ben seni zaten her türlü yenerim, her türlü.
Ya göreceğiz göreceğiz. Hadi geç hadi sen, ben bu tarafa geçeyim. Sen de bu tarafa geç, tamam mı?
Tamam tamam hadi geç ya Buz ya. Uf, nasıl bir şey yapacağım ben hiç bilmiyorum ki ya.
Ya çocuklar var ya, Şener'i fena trolleyeceğim. Siz anlamadınız mı yoksa? Ben tabii ki de yapı kapışmasında çok kötüyüm.
Köyümdür ama onu yine trolleyeceğim. Tren yiyenin gizli komutlarını biliyorum ve bu sayede trolleyeceğim tayfa. Ama çocuklar hile yapacağım evet ama merak etmeyin. Sonuçta bu yaptığım hile sayesinde Şener bir daha hırsızlık yapmayacak. Hırsızlıktan kurtulacak. Bundan güzel bir şey mi var ya? Bakın şimdi komutumu yazıyorum, tamam mı? Bakın 3. Of, yanlış yazdım. Bakın 3, 2, 1 ve boom. Nerede ya? İşte burada. Of, birazcık soğudu, öbür tarafa taşırmışım. En iyisi şuradan yapayım da Şener anlamasın ya. Şöyle bir hemen geri alalım yaptığımızı. Tamam şimdi bir daha yapıyorum. Hadi gel gel gel. İşte geldi çocuklar. Geldi işte, tren yeni görüyor musunuz? Of, çok büyük bu ya. Oo, ben bunu biraz daha bu tarafa götüreyim yoksa Şener görecek ya, kızacak bana.
Ya Buz ne yapıyorsun öyle, oyunum donuyor, bir şeyler oluyor ya.
Ya hiçbir şey yapmıyorum, balta kullanıyorum. Sen de balta kullanabilirsin ki Şener. İstediğin gibi kullanabilirsin baltayı.
İyi, tamam ben de kullanırım o zaman ya. Bunu öğrendiğim iyi oldu.
Of çocuklar, şu tren yene de bakın, görüyor musunuz? Tam tamına 1.064.280 blok koymuşum. Of, şuraya bakın, kafası bile var. İşte kafası da burada ama bu birazcık şaşkın gibi yani biz bunu daha korkunç hale getirebiliriz. Ve tabii ki ray da kullanabiliriz. Bu rayları kullanırsak bence tam bir tren yiyen gibi gözükür yani. Bakın hepsini kullanıyorum. Birazcık güçlendirilmiş ray da koyalım. Güçlü olsun yani. Böyle yapıyorum. Böyle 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 yaptım. İşte burada. Tren yiyen kocaman ve ben bunun rengini de değiştirmek istiyorum çocuklar. Çünkü benim rengim mavidir ve tren yiyenin rengi de kırmızıdır. O yüzden kırmızı yapacağım. Ya bu arada Şener Bey, sizin işiniz nasıl gidiyor acaba? Sayın Şener, nasıl gidiyor trenin?
Vallahi Buz, ben çok güzel bir şey yapacağım, haberin olsun. Harika bir şey yapacağım.
Ya göreceğiz bakalım nasıl bir şey yaptığını. Çocuklar birazdan gidip zaten Şener'i var ya fena trolleyeceğim. Şimdi bakın çocuklar, böyle yaptığım zaman gördünüz mü? Artık tren yiyenim var ya kıpkırmızı oldu, kıpkırmızı. İşte böyle daha korkunç oldu ve daha çok tren yiyene benzedi. İşte tren yiyen dediğin budur. Şöyle hemen bacaklarına da birazcık tren detayları verelim. Sonra Şener demesin bu çok kötü olmuş diye ve siz de beğenin tabii ki de. Hop böyle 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 detaylar yapıyorum. Gidelim bakalım Şenercik ne yapmış ya. Of, çok merak ediyorum. Şöyle bir tane görünmezlik iksiri içeceğim çocuklar. İksiri içiyorum. Gidelim bakalım Şener Paşa'nın ne yanına. Şener nasıl gidiyor?
Buz ben var ya neredeyse hepsini bitirdim, hepsini.
Hepsini mi bitirdin? Yalan söyleme Şener.
Niye yalan söyleyeyim Buz ya, neredeyse bitti diyorum sana ya.
Ya çocuklar, şu Şener'in yaptığı tren yiyene bakın ya. Bu kadarcık mı yani? Yerden bir yüz çıkıyor ve işte tren gidiyor.
<laughs> Benim yaptığım tabii ki de daha iyi oldu. Şener var ya, görünce şok olacak. Ya şey Şener, senin bu tren yenin ne kadar büyük?
Valla buz benim tren yiyenim var ya, o 100.000 tane blok falan kullandım, 100.000.
Ya Şener yalan söyleme, 100 mü blok mu? Ya o kadar zamanın bile olmamıştı daha. Zaten 5 dakikan falan kaldı, haberin olsun.
Ben 5 dakikada var ya neler inşa ederim, neler buz neler ya.
Ya çocuklar şu Şener'in şu raylarını kırayım da görsün gününü ya. Şöyle raylarını kırayım, anlamaz zaten bu Şener. Neyse gidelim biz birazcık daha süslemeye devam edelim. Sonra Şener'i trolleriz yine. Zaten trolledim trolleyeceğim kadar. Şuraya da bakın. Böyle güçlendirilmiş rayları koyalım buraya da. Çünkü tren yiyenlerde tren olur yani. Şener bile koymuş, akıl etmiş. Ben mi akıl edemeyeceğim ona? Böyle bütün ayaklarına koyuyorum. Vagon da koyacağım hatta ondan sonra. Her şeyi yapacağım. Çok tatlı olacak. Bakın gerçekten bir tren var. Tren ve tren yiyen üstüne kim koyabilir ki bunu? Bence Şener görünce delirecek, kafayı sıyıracak ve diyecek ki Buz Buz sen bunu nasıl yaptın? Ben de onu diyeceğim ki çocuklar tanımadın mı Şener? Benim Buz diyeceğim yani, o görecek gününü. Eski köye geldiğim gibi çektiğim muhabbete de bakın yani. Ben burada arkadaşlarımla beraber takılmaya gelmiştim ama Şener her şeyi mahvetti. Ama her şey çocuklar Şener'in iyi bir insan olması için bir daha hırsızlık yapmayacağım dedi. Yapmaz bence de zaten. Tamam şöyle tren raylarını koymaya devam ediyorum. Şimdi gideceğim Şener'e bir daha bakacağım. Şu görünmezlik iksirini içelim. Ya çocuklar şuraya bakın. Şener büyütüyor ya, büyütüyor ya. Şöyle o zaman ona birazcık salça alalım. Şöyle burada bir tane TNT patlatayım da görsün gününü.
Bu ses de ne ya, bu da ne? Ya bu sen mi yaptın bunu?
Ya ne yaptım Şener, hiçbir şey yapmadım.
Ya benim burası patladı diyorum, patladı.
Ya Şener haberlerde görmedin mi ya? Meteor yağabilirmiş. Belki meteor düşmüştür.
Yok artık daha neler. Gerçekten mi dedim buz ya? İyi dikkat edeyim, ben bilmiyordum bunu. Meteor yağıyor demek ki. Vay be.
Evet Şener, evet ben sana söyleyeyim, meteor yağıyormuş. Dikkat et. Bu arada senin ne kadar kaldı?
Valla benim az kaldı buz ya. Şöyle bir 3-4 dakikalık falan işim var ya. Ondan sonra var ya benimki fena oldu zaten.
Kesin öyledir Şener, kesin. Yo çocuklar bu Şener var ya harbiden yalancı ya, harbiden ya zaten. Baksanıza benimkinin yanında kazanma olasılığı bile yok. Ya Şener zaten benim de o kadar kaldı. Aa, Şener ne oldu biliyor musun?
Ne oldu buz, ne oldu?
Ya benim buraya da TNT geldi. Uf ya.
Ya dediğin doğru galiba, meteor yağıyor.
<laughs> Çocuklar gördünüz mü ya, bu Şener'i kandırmak kolay bir de ya. Çok kolay gerçekten. Gülüyorsanız like atın. Tamam artık son, yani biraz sonra bitecek. O yüzden ben de şöyle raylı son rayları koyuyorum. Zaten yapabileceğim maksimum her şeyi yaptım çocuklar. Daha ne yapabilirim ki?
Tamam, şöyle birazcık ayaklarını uzatayım. Bakın tırnak gibi olsun falan böyle işte. Belki Şener bunları görünce daha çok etkilenir. Şener'in neyden etkileneceğini bilmiyorum çünkü yani. Ya tamam Şener, hazır mısın? Yani bitecek bu şimdi. Hazır mısın? Son bir dakikan.
Hazırım gibiyim bu. Son bana bir dakika yeter ya.
Çocuklar Şener'e bakın şuradan ya. <laughs> Şu yaptığı tren yiyene de bakın ya. Bu ne, yere yapışmış tren yiyen mi yani bu?
Tamam Şener, son 30 saniyen haberin olsun. 30 mu? Tamam tamam, acele ediyorum.
Çocuklar ben bitirdim işte, zaten görüyorsunuz benim tren yiyenimi. Şimdi gidelim Şener'inkine de bakalım neler yapmış neler etmiş, görelim hep beraber. Ya Şener bak geliyorum, hazır mı?
Gel gel Buz gel, hazır işte.
Ya Şener bir şey diyeceğim, bu da ne böyle ya, bu da ne?
Nesini beğenmedin, tren yiyen işte ya, tren yiyen.
Ya ne bileyim, çok komik olmamış mı sence de?
Hayır, gayet de güzel işte, bak trenleri yiyor, gel göstereyim sana, gel gel.
Ya gülüyorum, tamam geliyorum.
Bak burada işte gözleri var. Şener. Bak burada tren var, gidiyor. Aa, bu niye gitmiyor ya? Ya bu buraya da meteor düşmüş Buz.
Ya buraya da mı meteor düşmüş? Ya tamam Şener, istersen burayı tamir edebilirsin. Sonuçta buraya meteor düşmüş yani.
Ediyorum ediyorum, hemen ediyorum. Meteorun suçu benim değil.
Ya tamam tamam tamam, hadi koy bakalım trenini, gidelim o zaman. Göster hadi, göster Şener.
Gösteriyorum bak, sen bin, ben bineyim, tamam hadi hadi bakalım. Sen de arkamdan gel, tamam mı Buz, hadi bakalım.
Tamam geliyorum, hadi bakalım gidiyoruz.
Hoppala
Ve bum, tren yerinin ağzına mı düştüm yani?
Ne sandın işte, 10 numara oyun yaptım ya, 10 numara yaptım. Nasıl olmuş, hadi puan ver benim tren yiyenime.
Ya Şener tamam ben puan vereyim ama benim verdiğim puanın çok da bir önemi yok. Çünkü zaten bu videoyu izleyen çocuklar, yani benim arkadaşlarım verecek puanı.
Olsun olsun, sen de ver hadi, sen de ver.
Yok tamam, sana benim puanım 7 Şener, tamam mı? Bu yaptığına 7 puan veriyorum.
Ne 7 mi? 7 mi? Ne 7'si Buz ya, hadi git oradan ya.
Ya tamam Şener, 7 dedim işte, uzatma, bence çok bile verdim yani. Çocuklar karar versin işte kaç puan olduğunu. Şimdi benimkini görmeye hazır mısın?
Hazırım hazırım, hadi göster bakalım sen ne yaptın Buz Paşa.
Gel Şener, gel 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 gel, bak görüyor musun şu yaptığımı, görüyor musun?
Ne bu da ne? Ya Buz hadi git oradan, sen bunu bu kadar kısa sürede nasıl yaptın?
Ya yaptım işte Şener, görmüyor musun? Gelsene baksana.
Yok artık, daha neler ya, bu ne Buz böyle, bu ne? Nasıl yaptım bir adam ya? Of, ben kesin kaybedeceğim, bir kesin kaybedeceğim. Ev bile yapmış içeri.
Ya yaptım tabii, ne sandın Şener, bak gel, ağzı bile var ya, bak bak yüzü burada, bak gel. Bak gördün mü yüzünü?
Ya bu ne Buz, sen bunu nasıl yaptın? Girişi de buradan mı?
Evet, gülüşü de buradan Şener, gördün mü? Ya gerçekten sana var ya helal olsun. Senden hiç böyle bir performans beklemiyordum Buz ya. Gerçekten ya. Yani Şener işte benim yaptığım bu canavar tren de böyle işte yani canavar tren. Senin buna puanın kaç peki benim canavar trenime, yani tren yeğenime? Vallahi bu helal olsun, galiba beni yendin. Benim buna verebileceğim puan 10'dur yani ya. 10'dur ya, hırsızlığı bıraktıracaksın bana. Ya zaten amacım oydu yani, hırsızlığı bırakmandı zaten amacım Şener. Ama yani çocuklar da puan versin. Çocuklar unutmayın siz de, tamam mı? Ya Şener'inkine, yani Şener'in tren yeğenine ve benim tren yeğenime siz de yorumlarda puan verin çocuklar. Eğer ben çok yüksek puan alırsam Şener hırsızlığı bırakacak, değil mi Şener? Evet evet, vallahi bırakacağım, bu hırsızlık çok kötü bir şeymiş ya. Vallahi çok kötü bir şey yani ama bu hastalık gibi bırakamıyorum. Belki yorum atarlarsa ben bırakırım. Evet çocuklar, siz de like atın, abone olun, yorum atın işte ki Şener bıraksın. Evet çocuklar, daha fazla buz maceraları istiyorsanız bu video dediği gibi like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağda çıkan ve solda çıkan videoları da izleyin. Görüşürüz.